Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah, salatu vesselamu aleyke ya Habiballah, salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. Yaratılmış cümle oldu şadüman, gam gidip alem yeniden buldu can. Cümle zerrat-ı cihani dubnida çağrışu ben dediler kim merhaba. Merhaba ey Ali Sultan, merhaba, merhaba ey Kan İrfan, merhaba. Merhaba ey Sırrı Furkan, merhaba, merhaba ey derde derman, merhaba. Merhaba ey bülbülü bağı cemal, merhaba ey aşinayı Zülcelal. Merhaba ey mah-ı hurşid hüda, merhaba ey haktan olmayan cüda. Merhaba ey asi ümmet melcei, merhaba ey çaresizler eşfei. Merhaba ey cana baki, merhaba, merhaba uşşaka saki, merhaba. Merhaba ey kudretül ayni halil, merhaba ey has mahbubu celil. <clears throat> Merhaba ey rahmeten lil alemin, merhaba sensin şefil muznibin. Merhaba ey padişahı du cihan, senin için oldu kevn ile mekan. Ey cemali gün yüzü bedri munir, ey kamu düşmüşlere sen destigir. Destigirisin kamu üftadenin, hem penau bende azadenin. Ey gönüller derdinin dermanı sen, ey yaratılmışların sultanı sen. Sensin ol sultanı cümle enbiya, nuri çeşmi evliyayü esfiya.
Ey Risalet tahtının sen hatemi, ey nübüvvet mührünün sen hatemi. Çünkü nurun ruşen etti alemi, gül cemalin gülşen etti alemi. Oldu zail zulmetü cehlü delal, buldu bağı marifet ayni kemal. Ya Habiballah bize imdadı kıl, son nefeste didarın ile şadı kıl. Ger dilesiz bulasız oddan necat, aşk ile derd ile edin esselat. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah, Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah, Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. Çünkü ol muahbubu Rahmanur Rahim, kıldı dünyayı cemalinden naim. Birbirine muştulayu her melek, raksa girdi şevkü şedidden felek. İş bu heybetten Amine hubru, bir zaman aklı gidip geldi geru. Gördü gitmiş huriler hiç kimse yok, görmedi oğlun tezerru kıldı çok. Huriler aldı tasavvur kıldı ol, hayret içre çok tefekkür kıldı ol. Çevre yanın isteyu kıldı nazar, gördü kim bir köşede hayrül beşer. Şöyle Beytullah'a karşı ol Resul, yüz yere vurmuş ve secde kılmış ol. Secdede başı dili tahmid eder, hem getirmiş parmağın tevhid eder. Debrenür dudakları söyler kelam, anlayamazdım ne derdi ol hümam. Kulağım ağzına verdim dinledim, söylediği sözü ol dem anladım. Der ki ey Mevla yüzüm tuttum sana, ya ilahi ümmetim ver gil bana.
Ümmetim dedi sana çün Mustafa, ver selavat sen de ana bul sefa. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. Ümmeti, ümmeti, va ümmeti. Ümmeti, ümmeti, va ümmeti. Ümmeti, ümmeti, va ümmeti.